Bugün Kalite 2023 fuarında Poligon Mühendislik firmasındayız. Yanımızda firmamızın pazarlama müdürü Şule Hanım ve satış ve pazarlama direktörü Bora Bey bulunmakta. Öncelikle Şule Hanım, fuarın ilk günündeyiz. Neler söylemek istersiniz?
Merhabalar. Fuarın ilk günün heyecanını yaşıyoruz biz de. Çok severek katıldığımız bir fuar. Gayet güzel gidiyor.
Bora Bey, siz neler söylemek istersiniz?
Biz de her sene bu fuara katılıyoruz aslında. Şimdi çok sektöründe önemli de bir fuar olduğunu düşünüyoruz. Her sene aynı yerde yerimizi alıyoruz. Heyecanla iş ortaklarımızı bekliyoruz bizler.
Peki bizlere kısaca Poligon Mühendislik firmasından bahsedebilir misiniz? Faaliyetleriniz nelerdir?
Bizler 2013 yılında kurulmuş bir şirketiz. Yaklaşık 10 yıldır sektöründe devam ediyoruz. Temel birkaç konumuz var. Bunlardan bir tanesi kalite kontrol tersine mühendislik ekipmanlarının satışı ve hizmetini veriyor olmak. Bir başka kolumuz ise az adetli imalat sektöründe varoluşumuz. Burada da işte 3 boyutlu 3D printerlarla, 3 boyutlu eklemeli imalat yöntemleriyle, silikon kalıplama yöntemleriyle ya da hızlı kalıplama yöntemleriyle acil parça ihtiyaçlarını karşılamak. Bugün tabii ki buradaki bulunma amacımız işin tersine mühendislik ve kalite kontrol tarafındaki bölümü. Poligon Mühendislik bunların dışında bir mühendislik şirketi aslında. Baştan sona çözüm bulan bir şirket. Daha bir hani ürünün kavramsal modellemesinden son kullanım seri imalata geçinceye kadar olan ki tüm sürecinde Poligon Mühendislik olarak hizmet veriyoruz. Hizmette bulunuyoruz. Durum bu.
Peki pazarlama kısmında aslında size sormak istiyorum. Pazarlama kısmında müşteri memnuniyetini nasıl sağlıyorsunuz? Müşterilerinize sunduğunuz avantajlar nelerdir?
Bir kere PLG Grup çatısı altındaki Poligon Mühendisliği, PLG Labs ve PLG Engineering, İngiltere'de yer alan PLG Engineering firmamızda aslında entegre bir hizmet sunuyoruz müşterilerimize. Sadece satış kanalından değil, üretim desteği de verdiğimiz için çok yönlü bir hizmet seçeneğine sahibiz. Müşterilerimizi bu anlamda alanında son derece tecrübeli personelimizle memnuniyetini ön planda tutmaya çalışıyoruz her açıdan.
Peki katılım sağladığınız fuardan beklentileriniz nelerdir?
Bu fuardan beklentimiz bir kere öncelikle sektöründe bizim ürünlerimize ya da hizmetimize ihtiyacı olabilecek kişilerle, şirketlerle tanışıyor olmak. Ana amacımız zaten bu. Burada bulunmamızın sebebi bu. PLG Grup çatısı altında bütün firmalarımızın temel hedeflerinden bir tanesi de yeni teknolojileri takip etmek. Bu anlamda elimizde bugün de fuarda sergilediğimiz birçok yeni teknoloji 3D scanner ürünleri var. Bunlarla şirket, yani iş ortaklarımıza diyeyim, fayda sağlamayı düşünüyoruz. O sebeple de eğer standımıza gelirlerse bütün teknolojileri anlatmakta hazır olduğumuzu da belirtiyoruz.
Siz neler söylemek istersiniz son olarak?
Bütün katılımcıları bekliyoruz. Güzel yeniliklerimiz var. Bu sene Türkiye'de ilk defa sergilenen iki tane ürünümüz de var. Scantech'in iReal M3 ve Scan Sharp Türkiye'de ilk defa bu fuarda sergileniyor.
Direkt Scan Sharp. Sağ olun, teşekkürler.